Evet, Kazee firması olarak her sene olduğu gibi yine 2004 yılında da sizlerle hem yeni koleksiyonumuzda triko eşofman takımları hem de yaz ve ilkbahar koleksiyonumuzda karşınızda olmaya devam edeceğiz. Belirttiğimiz gibi birkaç gündür sizler için üretim fabrika bölümümüzde harika çalışmalar sürdürdük. Yeni sezon ürünlerimizi seçtik. Bedenleri, renkleri, her şeyle koleksiyonumuz bomba gibi hazır. Yine çok beğenilen yarasa, kaplanlı, leopar detaylı, bilek ve bel bölgesi lastikli, large X large, 2X large, 3X large beden aralığındaki bir ürünümüz. Birkaç gündür fabrikada olduğumuz için sizlere ürün tanıtımları gerçekleştiremedik. O yüzden hemen bomba gibi bir stand hazırlığı yaptım. Renk seçeneklerimizle birlikte hem triko hem de yeni gelen eşofman takımlarını sizler için tanıtıyoruz. A'dan Z'ye pek çok ürünümüz bulunuyor. Eşofman takımımız, trikolarımız, penye grubumuz. Buyurun. Zaten biz sizler için ürün tanıtımlarını yine bu sezonda yapmaya devam edeceğiz. Gerek canlı yayınlarımızda olsun, gerek video çekimlerimizde olsun ama sizler de yine katalog olarak kullanmış olduğumuz www.kazeofficial.com/tr toptan internet sitemizden de ürünlerimizi manken arkadaşlarımızın üzerine inceleyebilirsiniz. Fermuar detaylı, yine şöyle kar tanelerini andıran, ürünümüzün kendi ana renginde taş detaylarımızın bulunduğu kumaş olarak scuba, medium large, X large, 2X large beden aralığında. Diğer renk seçeneklerimizde de ürünümüzün kendi ana rengine uyumlu taş detaylarının olduğunu görebilirsiniz. Açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak No 4 olarak. Bir de üçlü takım göstermek istiyorum. İçi penyeli, kalp detaylı taş detaylarımız var. Fashion yazı detayımız. Tabii ki ceket detayımız da var. Moşler kumaş olarak şöyle grili siyahlı kalp taş detaylarımızı yine görüyorsunuz. Arkası kapşonlu. Alt bölgesi içinde bel bölgesi lastik detaylı. Paçasında herhangi bir lastiğimiz bulunmuyor. Kumaşı gerçekten harika. Ürünlerimiz oldukça kalitelidir. Türkiye'nin dört bir yanına hem toptan satış hem de bayilikler vermeye devam ediyoruz. Biliyorsunuz Malatya'da bir satış bayimiz, Denizli'de, Osmaniye'de, aynı zamanda Konya bölgesinde Meram Selçuklu ürünlerimiz çok beğeniliyor ve tercih ediliyor. Ankara, Bursa, Kilis, Adana, Gümüşhane pek çok bölgede de Kazee ürünlerimiz tercih ediliyor. Sizler de eğer toptan kadın giyim üzerine ilgileniyorsanız bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Yeni sezonda yalnızca ve yalnızca toptan satış yapmaktayız. Yine üçlü takımlarımızdan bir tanesi. Bu takımlarımızı ikili olarak alamıyorsunuz. Üçlü ise üçlü olarak satın almanız gerekiyor. Hemen onun altını çizelim. Eşofman takımlarımızı alt üst, üçlü takımlarımızı da iç bölgesindeki penye ile birlikte satışlarını gerçekleştiriyoruz. Ürün fiyatları, bir paketin içerisinde kaç adet olduğu, nasıl sipariş verebileceğinizle ilgili tüm detaylıca bilgilendirme için benimle WhatsApp'ta iletişime geçmeniz gerekiyor. 0546 517 04 11. Yine harika, çok beğeneceğini düşündüğüm nakışlı bir eşofman takımımız. Nakışlı model çok bekleyen müşterilerimiz tercih edebilirler. Tek renk seçeneğimiz siyah. Çok şık da bir model. Yine medium large, X large, 2X large beden aralığında paketi dörtlü olarak. Devam ediyoruz. Yine bugün fabrikamızdan gelen modellerimizden bir tanesi. Yine tek renk seçeneğimiz siyah. Artık yavaş yavaş kısa kollu eşofmanlarımız da mağazalarımıza gelmeye başladı. Kumaş olarak yine scuba. Beğendiğiniz ürünlerin ekran görüntülerini alarak 0546 517 04 11 numarasına göndermeyi unutmayın. Bir diğer takımımıza geçiyorum. Biraz hızlı hızlı ilerliyorum. Renk seçeneklerimiz bulunuyor. Yine scuba olarak ürünümüzün kendi ana renginde taş detaylarımız bulunuyor. Çok fazla model koydum bugünlük standımıza. O yüzden şöyle bir göz atalım. Karışık bir çeşit yaptık. İlerleyen günlerde yine triko, eşofman takımı ayrı ayrı gitmeye devam ederiz. Hırkalarımız, yeleklerimiz, taşlı, nakışlı, basic, tül detaylı, triko grubumuz, küçük beden, büyük beden, pek çok çeşidimiz bulunuyor. Aynı zamanda Telegram sayfamızda da uygulamayı indirdikten sonra bizi takip edebilirsiniz. Kazee Official Telegram sayfamız. Türkiye içerisindeki müşterilerimizle ben ilgileniyorum. Kardeş ülkemiz Azerbaycan ve İran'daki Türkçe bilen müşterilerimize de gene ben yardımcı oluyorum. Bunun yanı sıra Fransızca, Arapça, İngilizce ve Farsça olarak video çekimlerimizin bulunduğu sayfalarımız da mevcut. 3 tane de triko model göstermiş olalım. İlk modeli zaten yarası olarak leopar üzerinde gösterdim. Bir de nakışlı model koydum sizler için. Large X large, 2X large, 3X large yeni gelen modelimiz. Pek çok renk seçeneği bulunuyor. Eğer İstanbul'a gelebilecek fırsatınız yoksa online olarak da sipariş verebilirsiniz. Dilerseniz görüntülü görüşebiliriz. Dilerseniz de ürünlerimizin ekran görüntülerini alarak bana gönderebilirsiniz. Ödeme iç piyasadan yalnızca havale olarak alıyoruz. Mail order veya çek olarak ödememiz mevcut değil. Yurt dışındaki müşterilerimiz ise Zolotaya Korona, Western Union, MoneyGram, UPT gibi ödeme kanallarıyla da bizlere ödemeyi gönderebiliyorlar. Veya kargolar aracılığıyla. Renk seçeneklerimiz bu şekilde. Son modelimiz RPT, yani yeniden gelen modellerimizden bir tanesi ama ben standımızda yer vermek isterim çünkü çok beğenilen bir ürünümüz. Yoğun nakış detaylı, yine large, X large, 2X large, 3X large beden aralığında yakası kayık yaka. Renk seçeneklerimiz kumaş olarak viskon elit. Tüm ürünlerimizi 30 derecede veya tersten elde yıkama yapmanızı önermekteyiz. Evet, bugün bir hafta gibi bir aradan sonra gerçekten de harika modellerimizle karşınızda olduk. Çok yakında da ilkbahar yaz koleksiyonumuzu sizler için tanıtmaya devam edeceğiz. Sizler de toptan ilgileniyorsanız bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. 0546 517 04 11. Şimdiden keyifli alışverişler dileriz. Görüşmek üzere.